Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir 10 günlük aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Diyecek olursanız Buğse 10 gündür neredesin, neden video çekmiyorsun ve diyenler de oldu. Normalleşme sürecine girdim ben. Havalar böyle çok güzel olmaya başladı. Kontrollü bir şekilde gezdim, yürüdüm, hava aldım. O karantina stresini atmaya çalıştım diyebilirim. O yüzden de bir 10 gün mutfaktan uzak kaldım. Kendimi geri çektim doğrusu. O yüzden de sizlere bir video çekemedim. Ama bugün çok güzel bir tatlı videosu çekmek istiyorum. Biliyorsunuz kendim tatlıcıyım. Ama ilk defa yapacağım bir şey tiramisu, kedidilli tiramisu. Canım da istedi. O yüzden güzel bir tatlı yapalım dedim. Umarım sizler de iyisinizdir, bir sıkıntı yoktur, her şey yolundadır. Yaza girdik zaten, her şey çok güzel. Umarım daha da güzel olacak. O zaman hiç uzatmadan başlayalım diyorum. Hadi bakalım.
İnadı bırak yanıma yanaşıver artık, batacağımız kadar aşkın içine battık. Aşk denilen buymuş, çok ciddi bir duyguymuş. Ona inananların hali maalesef buymuş.
Hazır mısınız? Başlıyoruz. Evet, şimdi burada 1 litre sütümüz var. İlk başta tiramisu'nun kremasını hazırlayacağız. Şimdi ben bu 1 litre sütün içine öncelikle tabii orta ateşe aldım. İlk başta
Kapattım penceremi, kapılarımı, sürgülerimi bir bir çektim. Sana olan aşkımı yenebilmek için bin bir numaralar çektim ama olmadı.
3 yemek kaşığı un koyacağım.
Kalbim durmadı, düşmüş eline bir kez sevdanın, kaçmaya bir yol olmalı. Kapattım penceremi, kapılarımı, sürgülerimi bir bir çektim.
Evet.
Sana olan aşkımı yenebilmek için bin bir numaralar çektim ama olmadı.
2 yemek kaşığı da buğday nişastası koyacağım.
Kalbim durmadı, düşmüş eline bir kez sevdanın, kaçmaya bir yol olmalı.
Başta bunları bir çırpalım.
Onu sormalı, kökünü bulmalı, acımadan hiç kuşusunu korumalı.
Şimdi şekerim var. 2 su bardağı gelecek şekilde burada benim şekerim var. Oo. Ay taştı. Bunu daha büyük bir şeye alabilirim. Böyle olacağını tahmin etmemiştim. Ben şimdi bunu başka bir şeyin içine aktarıyorum. Neyse, aktarmadan hallettim bir şekilde. Şekerimizi de attık. 2 su bardağı gelecek şekilde neredeyse. Bu şekilde çırpacağım ben bunu.
Gördüğünüz gibi böyle çok güzel kıvamını aldı, koyulaştı. Göbek atıyor zaten. Ben şimdi bunun altını kapatıyorum. İçine de krema döküyorum. Ocakta yapmadım bilerek. Yoksa taşacaktı. Taştı da zaten. Güzelce ne kremayı böyle yedirdim. Bu şekilde kıvam aldı. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu kenara birazcık soğumaya bırakıyorum ve kedi dillerine doğru ilerliyorum. Evet, şimdi kedi dillerini ıslatacağız. Öncelikle burada 2 yemek kaşığı kadar normal Nescafe'm var. Burada da sıcak suyum var. Bir su bardağına yakın. Bunu bu şekilde böyle açacağım.
Yalnızlıklardan yoruldum usandım. Sensiz gecelerden sıkıldım bunaldım. Sımsıkı saran ateşi gözledim, o sımsıcak bakan gözleri özledim.
Evet.
Tutuşur anılar uykusuzluğumda, yetişir sevdalar umutsuzluğumda.
Kahveyle
Korku sarar senin yokluğunda, yangınlar çıkar susuzluğumda.
kedi dillerimizi ıslatacağız. Borcamımızı da alalım.
Aşkına yürüyen sesimi duyuyorsun, gittikçe büyüyen dert oluyorsun.
Duyuyorsun, oluyorsun, sana söylüyorum, farkında mısın ama seni seviyorum.
Sana söylüyorum farkında mısın ama seni seviyorum, ah biliyorsun.
Evet, şu an oldu.
Benimle oynama, söylerim sana şansını zorlama.
Az geriye alabilirim şu kamerayı. Şu şekilde.
Uğurlar olsun benimle oynama, söylerim sana şansını zorlama.
Evet, şimdi en alta kedi dillerimizi yerleştireceğiz.
Uğurlar olsun.
Tek bir yüzünü batıracağım kahveye. Şu şekilde göstereyim.
Bu şekilde ıslatacağım. Bu şekilde böyle tek tarafını ıslatıp
Yalnızlıklardan yorulduğumu sandım.
borcamıma yerleştireceğim.
Sensiz gecelerden.
Evet, kedi dillerimi kahveyle bu şekilde ıslattım. Borcamıma dizdim. Şimdi kremasını dökeceğim. Evet, tiramisumuz hazır. İşlem başarıyla gerçekleşti. İlk denememe rağmen gerçekten çok güzel gözüküyor. Umarım tadı da güzeldir, öyle inanıyorum. Yaparken de böyle çaktırmadan tadına da baktım tabii. Birebir tiramisu kremasını yapmadım. Ne yumurta koydum ne de labne koydum. Süt kremasıyla hallettim ben. Umarım güzel olmuştur. Bana afiyet olsun. Biraz buzdolabında soğuduktan sonra tadına bakacağım. Sizler de muhakkak deneyin. Arayı uzatmadan tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.